Ekmek ve Gül Haklarımız Var programından herkese iyi günler diliyoruz. Bu haftaki gündemimizde ayrımcılık tazminatını konuşacağız. Tabii ki ayrımcılık tazminatına bağlı olarak da işverenin eşit işlem e, yükümlülüğüne dair e, bir düzenleme olduğu için işverenin işçileri arasındaki eşit davranma ilkesini de e, tartışacağız bugün. İşverenin eşit davranma ilkesi, İşverenin iş sözleşmesinden kaynaklı yükümlülüklerinden bir tanesi. Eşit davranma ilkesi işveren açısından İş Kanunu'nun beşinci maddesinde özel olarak düzenlenmiş bir e, işveren yükümlülüğü. Ayrımcılık tazminatı da işverenin eşit davranma ilkesine aykırı e, muamele yapması, işçiler arasında ayrımcılık yapması, eşit işlem e, gereğini yerine getirmemesi karşılığında işçilere ödemesi gereken e, tazminat olarak e, tespit edilmiş kanunca. Ayrımcılık tazminatına ilişkin e, İş Kanunu beşinci maddesindeki ilgili fıkrada e, işveren iş ilişkisinin devamında veya iş ilişkisinin sona ermesinde işçiye eşit davranma ilkesine aykırı davranması halinde işçinin dört aya kadar ücreti tutarında bir e, tazminat ödemesini yükümlü olarak kılmakta. Kanun maddesinde dört aya kadar ibaresi yer aldığı için e, her somut durum açısından hakim bu tazminat miktarını kendi belirleyecek. Yani bir aylık ücreti de olabileceği gibi işçinin en fazla dört aya kadar ücreti şeklinde belirlenecek bir tazminat tutarı ayrımcılık tazminatı. Ayrımcılık tazminatını geçmeden önce işverenin eşit davranma ilkesi ne anlama gelmektedir onu birazcık anlatalım. Eşit davranma ilkesi işverenin haklı bir sebep olmadan aynı işi yapan işçiler arasında farklı davranmasını engellemek üzere getirilmiş bir e, düzenlemedir. Ancak eşit davranma ilkesi e, mutlak bir hak olarak da düzenlenmemiş. Genelde uygulamada her somut durum açısından ele alınmakta, Yargıtay açısından da her e, eşit işlem borcuna aykırılık her durum açısından farklı incelenmektedir. Ancak yine de işverenin mutlaka e, mutlak eşit işlem yapması gereken, mutlak ayrımcılık ilkesini ihlal etmemesi gereken ve nispi olabilen e, bir takım düzenlemeler getirmektedir uygulamada. Örneğin mutlak ayrımcılık ilkesinin işveren iş ilişkisinin devamında ya da iş ilişkisinin sonlandırılmasında örneğin cinsiyete dönük e, ayrım yapamaz. Bu mutlak bir yasak kapsamındadır. Dolayısıyla yine ırkına dayalı, e, uyruğuna dayalı bir ayrımcılık da yapamaz. E, siyasi görüşüne göre bir ayrımcılık yapamaz. Bunlar zaten İş Kanunu'nun beşinci maddesinde, yine iş sözleşmesinin feshine dönük düzenlemelerde yirminci maddesinde özel olarak ele alan e, mutlak ayrımcılık yasağı içeren ilkelerdir.
Dolayısıyla bu gibi durumlarda işçi iş ilişkisinde ya da iş ilişkisinin sona ermesinde bu mutlak yasağa ilişkin e, ayrımcılık yapıldığını iddia edip ispat etmesi halinde e, ayrımcılık tazminatına da hak kazanabilecektir. Buna dönük işverenin eşit işlem borcunun nispi olduğu durumlar genellikle işverenin iş yerindeki uygulamalardan kaynaklı, özellikle sosyal yardımlardan kaynaklı e, gibi düzenlemelerle karşımıza çıkmaktadır. Örneğin işverenin bir e, ücret ödemesi olan primler açısından da e, örneğin e, belli bir satışın üzerinde gerçekleşmesi gereken e, bir iş yapılıyorsa, bu satış gerçekleşmiş ve herkese bir prim ödemesi söz konusuysa, bu satışın üzerine geçen tüm çalışanlarına işveren bu primi ödemekle yükümlüdür. Bu bedeli geçmiş ama buna rağmen prim almamış işçi açısından da işveren bu primi ödememesi durumunda yine ayrımcılık yasağının uygulanması söz konusu olabilmektedir. Yine eşit ücret açısından da bu çok önemlidir. Aynı işi yapan işçiler açısından işveren farklı bir muamele yapamaz. Bu da mutlak ayrımcılık yasağının bir yansımasıdır. Dolayısıyla siz iş yerinde kadın erkek aynı işi yapıyorsanız sadece kadın olduğunuz için size bu iş açısından farklı bir ücret, daha düşük bir ücret ödenmesi ayrımcılık yasağını ihlal anlamına gelmektedir ve ayrımcılık tazminatı ödenmesinin koşulları sizin açınızdan e, olmuştur. Şimdi bunun ödenmesi koşulları tabii yani iş yerinde işçilerin aynı işverene tabi olarak çalışması bu açıdan önemli e, bir uygulama şartı aranmaktadır ve iş yerinde birden fazla işçinin çalışmasını aramaktadır. Ve yine kolektif nitelikte bir uygulamanın, kolektif nitelikte bir e, ödemenin e, gerçekleşmesidir. Örneğin prim uygulaması açısından e, bu durum söz konusudur. İşverenin yönetim hakkı kapsamında almış olduğu bazı kararları farklı iş yerinde aynı iş yapan işçiler açısından farklı uygulaması da ayrımcılık yasağını ihlal sonucu doğurmaktadır. Eşit işlem yasağına aykırılık sonucu doğurmaktadır. Örneğin diyelim iş yerinde işveren yönetim hakkı kapsamında fazla çalışma yapacak işçileri kendi tespit ediyor ya da ne bileyim sigara izin molasını her işçi açısından işte on beş dakika olarak tespit ediyor. Ama sürekli bir işçiyi fazla çalışma yapmayı kabul ettiği halde fazla çalışma uygulamasına dahil etmiyorsa ya da her işçi iş yerinde diyelim e, sigara molasını on beş dakika olarak kullanabiliyor ama tek bir işçiyi ayırıp o işçiye ya izin vermiyor ya da beş dakika gibi son derece kısa bir sürede e, kullandırıyorsa bu da işverenin yönetim hakkı kapsamında dahi eşit işlem yapma e, borcuna aykırılık teşkil etmekte ve yine işçiye e, iddiasını ispat etmesi anlamında ayrımcılık tazminatı hakkı doğmuş olmaktadır. Kanunda ayrımcılık tazminatı ispat açısından her genel e, kanun kapsamında olduğu gibi herkes kendi iddiasını ispatla yükümlüdür. Dolayısıyla işçi iş yerinde ayrımcılığa maruz kaldığını, kendisine aynı işi yapan işçiler açısından farklı bir muameleyle davranıldığını iddia ediyorsa ayrımcılık tazminatına ilişkin bir davada bu iddiasını ispatla yükümlüdür. Ayrımcılık yasağı kapsamında işverenin özellikle işçinin ücretlerinde, çünkü işçinin ücretlerinin birbirinden ayrı tutulması, aynı işi yapan işçiler arasında e, ücretlerini öğrenme yasağı olması gibi uygulamalar aslında e, ayrımcılık yasağı uygulamasına da işçilerin öğrenmesinin önünde bir engel de teşkil etmekte. Kişisel veri kapsamında tutup kişinin ücretini. Ancak aynı işi yapan işçiler açısından işveren eşit ücret ödemekle yükümlü. Dolayısıyla ne cinsiyet ayrımcılığı burada söz konusu olabilir, ne ırk ayrımı söz konusu olabilir, ne de uyruk açısından. Önemli olan yapılan işin niteliğinin aynı olmasıdır. Yine ücret kapsamında değerlendirilecek olursak, örneğin herhangi bir gruplandırma ya da performans değerlendirme yapmadan işveren iş yerindeki tüm işçilere bir zam uygulaması yapıyor. Ve yine e, belli bazı kişileri, bir iki kişiyi bu zam uygulamasından istisna tutma hakkı bulunmamaktadır. Ancak dediğimiz gibi bu tür uygulamalar işverenin yönetim, yönetim hakkı kapsamında ne kadar haklı olup olmayacağı ya da performansa dayalı bir e, zam yapılması konusunda işverenin iş yerinde bir yönetim kararı almış olması her somut durum açısından e, mahkemeler tarafından ayrı ayrı değerlendirmektedir. Örneğin Yargıtay'ın önüne gelmiş bir olayda iş yerinde kıdemi yüksek çalışanlar açısından farklı bir fesih süresi öngörülmüş olmasının ve kıdemi düşük işçiler açısından daha az bir fesih süresi öngörülmüş olmasını Yargıtay eşit işlem yasağına aykırı olarak kabul etmemektedir. İspat açısına gelirsek dediğimiz gibi herkes kendi iddiasını ispatlamakla yükümlüdür. Ancak ayrımcılık yasağı açısından işçilerin iş yerinde ayrımcılığa uğradığını ispat etmesi genellikle son derece zor bir uygulama e, olabilmektedir. Çünkü bütün delil, belge ve bilgilerin işveren tarafından tutulduğunu düşündüğümüz zaman işçinin Kendi iş yerinde tanık delili dışında delil, belge, bilgi toplamış olması aslında uygulamada bu işi son derece zorlaştırmaktadır. Kanun şöyle bir düzenleme e, getirmiş. Şimdi işçi bir ihlalin varlığı ihtimalini güçlü bir biçimde ortaya koymuş ise bu durumda ispat yükümlülüğü yer değiştirmiş e, ve işveren ayrımcılık yapmadığını ispatla yükümlü e, olmuştur. Örneğin buna ilişkin doktrinde şöyle bir e, emsal e, karar e, yapmaktadır. Örneğin diyelim siz bir e, belediyede işçi olarak çalışıyorsunuz ve siyasi görüşünüzü belli ettiniz. Ancak belediyeyi kazanan sizin siyasi görüşünüzün farklı bir e, sahip olan bir başkan seçiliyor. Ve bu seçimden e, kısa bir süre sonra sizin iş ilişkiniz sonlandırılıyorsa ya da e, sonlandırılmayıp size iş yerinde ayrımcı farklı muameleler e, yapılıyorsa bu durumda uygulama e, doktrinde bu güçlü bir biçimde gösteren bir varlık olarak kabul edildiğine dair örnek olarak e, tespit edilmektedir. E, dolayısıyla bu yine belirttiğim gibi her somut durum açısından, her ayrımcılığa maruz kalınan durum açısından mahkemeler tarafından ayrı ayrı e, tespit edilmektedir. Önemli olan siz ayrımcılığa uğradığınızı güçlü imarelerle ve bu ihtimali ortaya doğurmuş olabilecek belgeleri ispatlamanız durumunda dahi ispat yükünün yer değiştirmesi söz konusu ve işverenin ayrımcılık yapmadığını ispatlaması e, söz konusudur. Yine uygulamada Yargıtay'ın önüne gelmiş bir karar açısından, örneğin bankada çalışan bir kişi operasyon yönetmeni olarak görev yapmış. Bir takım usulsüzlük sonucu bu operasyon yönetmeni olarak görev yapan kişinin iş ilişkisi sonlandırılmış, bankayı zarara uğrattığı açısından. Ancak bu durum diğer şubeler açısından da söz konusu olmuş. Fakat sadece tek bir kişinin iş sözleşmesi feshedilmiş. Bu kişinin bağlı olduğu amirin gerçek sorumlu olmasına rağmen o kişi sonlandırılmamış iş ilişkisi. Dolayısıyla Yargıtay burada birçok farklı branşta bu zararın ortaya konulmuş olması ve bu zarardan birincil derecede sorumlu olan kişinin operasyon sorumlusu değil de onun bağlı olduğu amir olmasına rağmen tek bu kişinin iliş, ilişkisinin sonlandırılmasını ayrımcılık yasağına tazminat gerektirir ve bu kapsamda yeniden değerlendirmesi gerektir şeklinde karar vermiş. İş yerinde kısmi süreli yani part-time çalışan işçiler açısından, normal süreli çalışan işçiler açısından da işverenin e, ayrım yasağı bulunmaktadır. Yani siz iş yerinde part-time çalışan bir işçiye tabii ki çalışma süresi açısından ödeyeceğiniz ücret miktarı e, farklı olacaktır. Ama bunun yer, bunun dışındaki e, uygulama açısından ayrımcılık yasağını ihlal etmemekle yükümlüsünüz. Yine belirli süreli çalışan bir işçiye, iş yerinde belirsiz süreli çalışan işçiye karşı var olan haklarını da eşit işlem yükümlülüğü açısından aynı işlemleri yerine getirmek açısından işverenin yükümlülüğü söz konusudur. Yani bu işçinin iş ilişkisi diyelim iki yıllık bir belirli süreli sözleşmesi, sözleşmeye tabi çalışıyor. Sırf iki yıl sonra iş ilişkisi sonlandırılacak diye iş yerinde ayrımcılık yasağını ihlal edecek, eşit davranma borcuna aykırı bazı davranışları, işte dediğim gibi fazla çalışmaya diyelim bu iş yeri, bu işçiyi bırakmama, eksik ücret ödeme, işte diyelim bazı haklardan faydalanmama gibi ayrımcılık yasağını aykırı düzenlemeler işverenin bu tazminatı ödemekle karşı karşıya gelmesinin söz konusudur. Beşinci maddede ayrımcılık tazminatının Sendikalar Kanunu otuz birinci maddesiyle e, hakkı saklı tutulur şeklindeki düzenlemeye göre e, ayrımcılık tazminatı ve sendikal tazminat aynı anda ödenemeyecektir. E, dolayısıyla işçi eğer ayrımcılık tazminatı talep edebiliyorsa ayrıca sendikal tazminat iş ilişkisinin sonlandırılması açısından sendikal tazminatla ayrımcılık tazminatı aynı şekilde e, ödenmemektedir. Yine İş güvencesi tazminatı ve ayrımcılık tazminatının aynı anda ödenmesi ya da ayrımcılık tazminatı ve kötü niyet tazminatının da aynı anda ödenmesini doktrinde işverenin tek bir eyleminin tek bir yaptırıma maruz kalabileceğine dair düzenlemeler ve bu görüş doğrultusunda da genellikle işçiye bir seçim hakkı tanınmakta. Ya ayrımcılık yasağı ya da kötü niyet tazminatı, ki kötü niyet tazminatı zaten sendikal işe güvence, iş güvencesi koşullarından faydalanamayan işçiler açısından getirilmiş bir düzenleme olmakta. Dolayısıyla tazminat, farklı tazminatların işçiye ödenmesi koşullarında da ayrımcılık tazminatını ayrı bir noktaya konulmaktadır. İş Kanunu'nun beşinci maddesindeki düzenleme iş ilişkisinin devamında ve iş ilişkisi sonlandırılmasında şeklinde açık bir şekilde yer almaktadır. Dolayısıyla bu yazılı somut durum karşısında iş ilişkisinin başlangıcında işveren ayrımcılık yapması durumunda da maalesef işçiye iş kanunu kapsamında ayrımcılık tazminatı talep etme hakkı doğmamaktadır. Bu gibi durumlarda Genel Borçlar Kanunu hükümleri çerçevesinde E, işçinin e, genel tazminat talep etme hakkı yine saklıdır. Ancak kanunun bu düzenlemesinin de nasıl sonlandırılmasında bir ayrımcılık söz konusu olabileceği gibi biz kadın işçiler açısından iş ilişkisinin başlangıcında çoğu kadın işçiye hamile misiniz, çocuk yapmayı düşünüyor musunuz gibi bir ayrımcılığı içeren sorular sorulduğunu da bildiğimiz için dolayısıyla buna dair bir düzenlemenin iş ilişkisinin kurulması aşamasında da bir ayrımcılık, eşit işlem yükümlülüğünün işveren açısından uygulanmasının gerekli olduğunu düşünmekteyiz. Bu konuya dair ileride sorularınızın olması durumunda da bunları cevaplamak üzere tekrar görüşmek üzere. İyi günler, iyi çalışmalar diliyoruz.